Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir akvaryum videosuyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzda gene akvaryumda değişiklikler var. Onlardan bahsedeceğim. Ee, en sonki videoda nelerden bahsettiğimi tam olarak hatırlamıyorum ama galiba cüce, cüce vatozla çöpçüyü aldığımızdan bahsetmiştik. Onun dışında bazı değişiklikler daha oldu. Şuradaki yapay bitkiyi çıkardım çünkü buradaki canlı bitki çok fazla geliştiği için artık buradaki yapay bitkiye çok yer kalmamıştı ve canlı bitkinin de gelişmesini önlüyordu ve balıkların koridoru daralıyordu. Gördüğünüz gibi canlı bitkimiz çok şahlandı. Arkadaki Elodea var, o da çok şahlandı. Onun dışında dört tane Japon vardı. Bir tane Japon'u verdim. Çünkü o Japon şu beyaz Japon'u çok kovalıyordu. Şu, şunu çok kovalıyordu. Hani ona resmen e, hiç şey fırsat vermiyordu. Sürekli onun peşindeydi. Onu çok rahatsız ediyordu. Ve hani hayvan cidden strese giriyordu. Ki şu anda da bu beyaz Japon durumu çok iyi değil. Ee, akvaryumdaki en e, sakin balık bu. Yani şu an bıcır bıcır yüzüne bakmayın. Genelde e, bir köşede duruyor hani. E, o balık ona birazcık zulmetti açıkçası. E, birkaç sebep olabilir. Ya o balık işte erkekti, bu dişi ol, dişiydi de işte o yüzden onu kovalıyordu vesaire. Ee, olabilir ama sonuç olarak onu verdim ve ondan kurtulduk. Bu balık da biraz rahatladı o balıktan sonra gidince. Dolayısıyla şu an güncelde üç tane Japon balığımız var. O balığı verdim ve karşılığında beş tane zebradanio balığı aldım. Görüyorsunuz ufacık ufacık. Yani zebradanio balıkları hakkında şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, onlar da soğuk sularda yaşıyorlar. Aynı Japon balıkları gibi. Ee, dolayısıyla akvaryuma bir ısıtıcı hala almadım. Ee, akvaryum suyunun sıcaklığı da çok fazla şey değil, düşük değil. Ee, çok yüksek de değil. Zaten kış aylarındayız. Tam olarak hani e, Japon balıklarının ve zebra balıklarının isteyeceği sıcaklıkta akvaryum sıcaklığı genelde. E, zaten e, sobalı bir odada, gayet ufak bir odada duruyor balıklar. Bir sıkıntı çıkmıyor o yüzden. Ee, onun dışında gördüğünüz gibi cüce vatozumuz bu şekilde camları emcüklemeye devam ediyor. Arkada cüce vatoz dinleniyor. Genelde bu şu an gece geç bir saatte çekiyorum videoyu. Ee, geç saatlerde böyle e, gece on birden sonra falan cüce vatoz birazcık böyle in, şey çöpçü balığı biraz inine çekiliyor. Şu arkada bakın kafası gözüküyor. E, testinin arkasında. Genelde bu saatlerde dinleniyor ama Onun dışında gün içerisinde çok aktif bir şekilde geziyor kumun üstünde. Ee, şelale filtremiz vardı. Onu tekrardan öbür formatına çevirdim. Yani üfüren forma çevirdim. Şelale aparatını çıkardım. Onu da şeyden dolayı yaptım. Şu beyaz balık dediğim gibi bazen durgunlaşıyor. İşte hasta mıdır değil midir anlamadım. Ama benim tahminim e, şu. Şelale filtre yeterince e, oksijen basmıyor bence bu akvaryuma. Çünkü hani e, onun debisi daha düşük olduğu için. Bu filtre tabii ki de debisi çok yüksek. Balıkları biraz savuruyor mu? Savuruyor. O konuda hemfikiriz ama e, oksijeni yeterince basmadığını düşündüğüm için e, bu balığın hareketsizleştiğini düşündüm, tahmin ettim. Ve bu filtreyi tekrardan bu yüksek debili formatına çevirdim. Şelale aparatını çıkardım. Ve bunu yaptıktan sonra gerçekten de beyaz Japon balığı biraz hareket kazandı, canlandı yani. Gördüğünüz gibi şu an hani mutlu bir şekilde geziyor bence. Vatoz balığı gerçekten çok tatlı, çok komik bir balık bu arada arkadaşlar. <clears throat> Sesim de gidiyor. Ya şu, şu tipe bakın ya. Hani çok şapşal bir tipi var gerçekten. Yani orada duruyor. Sürekli bir şeylere emcikliyor bu hayvancağız yani. Camdır, kumdur. Hep bir şeylere emcikleme derdinde. Şimdi öbür cama yapıştı yani. Arkadaşlar zebra balıkları da gerçekten çok tatlı balıklar. Hani e, kesinlikle öneririm bence. E, beslemeyi düşünebileceğiniz balıklar. Bakın nasıl dans ediyorlar. Bak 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 bak. Çok güzel yakaladık ha. Çok tatlılar ya. Gerçekten zebra balıkları. Arkadaşlar ısıtıcıya para vermekten gocunuyorsanız benim gibi Japon balığı veya zebra balığı alacaksınız hani. Bu balıklar soğuk suları severler ve soğuk suda yaşarlar. Ee, yani bu balıkları öneririm ama Japon balığı gerçekten şey, hani halk arasında genelde fanuslarda bakılan bir tür ama kesinlikle fanuslar veya ufak akvaryumlarda bakılmaması gerekiyormuş. Ben onu çok net bir şekilde anladım. Çünkü arkadaşlar aşırı batırıyorlar. Yani hani bir balık düşünün. Kendi boyu kadar sıçabilir mi ya? Hani bu, bunu yapıyor bu hayvanlar bu arada. Hani şu zebra balıkları kadar e, sıçıyorlar yani. Çok batırıyorlar ve büyüme potansiyelleri çok olan bir balık türü olduğu için böyle ufacık akvaryumlarda bakmayın. Benim akvaryumum bile ufak aslında bu balık popülasyonu için ama yakın zamanda büyütmeyi düşünmüyorum. Çünkü balıklar buraya çok adapte oldu ve açıkçası mutlular gibi duruyor benim gözlemim. O yüzden şu an çok fazla müdahale etmek istemiyorum bu tanka ve onları başka bir tanka geçirmek istemiyorum. Çünkü hani O tanka geçireceğim, işte onları orada bir bakteri kültürü oluşturacağım da suyu dinlendireceğim de balıkları oraya götüreceğim de bitkileri oraya dikeceğim de kum koyacağım da falan. Hani hem uğraşmak istiyorum hem de bu süreçte balıklar ekstra bir strese daha girmiş olacaklar. Zaten e, Pet Shop'a gelmişler onca yoldan, el değiştirmişler, oradan bana gelmişler falan. Balıkları bir kez daha strese sokmanın bir anlamı yok bence. Ee, o yüzden şu anlık o plana biraz es geçtim açıkçası. <laughs> Vatoz gene geldi. <clears throat> Çok komik ya. Yani o şekilde arkadaşlar. Bir süre bu akvaryuma devam edeceğiz. İnşallah bir kaybımız da olmazsa aynı balık sayısıyla devam edeceğiz. Ee, ne eksik ne fazla olur. Buraya daha fazla bir balık eklemem zaten. Dediğim gibi. Ee, onun dışında e, geçen videoda bahsettiğim durum vardı. Şu tankın hmm, berraklığını kaybetmesi konusu vardı. Geçen videoda bahsetmiştim. E, hatta işte e, demiştim acaba bakteri kültüründe mi sıkıntı var vesaire diye. Ve ben a, acil bir şekilde bakteri kültürü siparişi verdim internetten ve tankıma uyguladım. Gerçekten de bir veya bir iki gün içerisinde su aşırı berraklaştı. Hani aşırı bir fark oldu. Bakteri kültürünü kullanmadan önce su böyle rakı gibiydi. Yani zaten videoda da görmüştünüz. Ama bakteri kültüründen sonra su cam gibi oldu ve şu an telefonda çıktığından çok daha berrak aslında. Hani e, cam gibi bildiğiniz. Gerçekten çok iyi. Akvaryuma yandan bakıldığı zaman da berraklık gözüküyor. Şu anlık bakteri kültürümüz iyi gibi duruyor. Zaten e, o kullanma talimatlarına uyarak kullandım. Ve balıklar da canlı, mutlu gibi duruyorlar açıkçası. Yani bir sonraki videoda da muhtemelen şeyi gösteririm arkadaşlar. Akvaryumda kullandığım e, malzemeler, yemdir, e, ilaç takviyeleridir, su düzenleyiciler, yemler, işte üç çeşit yem kullanıyorum mesela bu akvaryumda. Gibi gibi işte aparatlardan vesaire bahsederim. Ee, işte motorum, ne motoru kullanıyorum, ne özelliği var, ne iş yapar falan gibisinden. Akvaryumum kaç litre falan. Bunlardan ve bunların öneminden bahsedebilirim belki. Onun dışında bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Önerilerinizi, sorularınızı ve merak ettiğiniz şeyleri yorumlarda bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar.